Lan lan ne oluyor? Lan oluyor? Oğlum hayırdır lan sen? Ha, kimsin oğlum? Dur lan, bekle sen, bekle. Bekle sen, bekle bekle. Bekle oğlum, geliyorum lan. Kimsin oğlum sen? De okumu da alayım bari lan. Gel oğlum buraya. Kimsin lan sen, benim evime baskın yapıyorsun? Gel lan buraya. Nerede lan bu? Nerede lan? Erkek sen çık lan karşıma. Erkek sen çık lan. Oğlum neredesin? Aha, gel lan buraya. Gel lan buraya. Öldüreceğim oğlum seni. Gel, gel lan buraya. Kaçtı ya. Neyse.
Ama ne güzel kaçtı.
Allah'ım ya. Benim hemen sığınak yapmam lazım çünkü bu daha şey yapacak gibi. Savaş başlasın o zaman. Şu halılar kalsın bende de. Halı kalsın yine bende. Kazmamı alayım. Şuna bak ya. Geliyor evime baskın yapıyor. Şunları kırayım. Şöyle gideyim. Burada kalabileceğim bir yer yapacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Çünkü bu daha bu savaş daha bitmedi. Bu savaş burada bitmedi. Şurayı da kazayım bari. Buraya yatağımı, her şeyimi... Lan! Lan! Lan oğlum! Oğlum öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan. Oğlum öldüreceğim lan seni. Kaçma lan. Gel lan buraya. Lan! Oğlum aslan seni ne yapmasın lan? Tıktın beni buraya, yeter lan. Kır şunu ya. Kaç tane koyduysa. Neredesin ulan? Lan! Nereden vuruyor lan bu? Oğlum nereden vuruyor bu? Oğlum içeride misin lan? Lan buraya mı kazdın lan? Oğlum öldüreceğim lan seni. Lan. Lan. Lan Allah kahretsin, şurayı da kırmam lan. Gel lan buraya. Nerede lan o? Evimin haline bak ya.
Ya şurayı da bir şimdi yapmam lazım ya. Ya bir yapamadım ya. Benim de bir plan yapmam lazım. Şurayı kapatmam lazım ki bir daha gelip baskın kurmaz. Şimdi şuraya bir de merdiven lazım. Neyse. Şuraya merdiven yaparız artık, yapacak bir şey yok. Oraya bir de merdiven yaparız da. Yaparız yapmasına da. Şimdi şurayı bir halledeyim. Şuraya bir de merdiven lazım. Neyse onu hallederiz, merdiveni falan boş ver de. Şimdi şuraya yataklarımı falan getireyim. Şurayı kır. Buraya bir tane merdiven koyayım. Burayı da kır. Lan bro, lan. Neyse tamam. Burayı da böyle koy. Ya şurayı mı kırmam gerekecek şimdi yeter ama. Neyse bunu böyle kalsın. Bunu böyle koy o zaman. Tamam, merdivenimiz hazır. Merdivenimiz hazır. Şuraya da halıları koyarım. Halıları koyarım koymasına da. Niye? Neyse boş ver. En son orayı bir kamufle ederiz. Ama şimdi yataklarımı falan her şeyi getirmem lazım. Çünkü bir daha baskın yapacak buraya. Şimdi şu sandığımı da alacağım. Dur, niye açtım sandığımı? Neyse şu sandığımı kırayım. Sandığımı aldım. Bunu da alacağım. Tamam. Şimdi de yatağımı alacağım. Tamamdır. Gir. Gir. Neyse. Şuraya yatağımı koyacağım. Şuraya yatağımı koyacağım. Sandığımı buraya. Buraya yatağımı. Buraya sandığımı koyacağım. Ondan sonra şunu da şuraya koyacağım. Bütün eşyaları, bütün eşyalarımı sandığa koyacağım. Şu kazma da koy. Şu kalsın bende. Şurada kalsın. Şunları koy. Tamamdır. İşlem başarılı. Neyse şimdi ben buraya altın bloğu koyayım. Burayı fark etmez. Gerçi fark etti bile ama yapacak bir şey yok.
Şimdi dur. Benim bir tane plan yapmam lazım. Acilen bir plan yapmam lazım benim ki. Ona bir şeyler yapmamız lazım, yoksa bu benim peşimi bırakmayacak. Niye geldi bana böyle bir şey yapmaya çalıştı? Ben ona hiçbir kötülük bile yapmamıştım. O benim eski dostumdu. Ben onu eskiden bir tane köyde bırakmıştım. Ve o da bana küsmüştü. Acaba ondan mı? Neyse boş ver. Şimdi, şimdi bir plan yapmam lazım. Akşam olunca gideceğim, o uyuyunca tepesine çökeceğim. Ve onu öldüreceğim. Akşam olsun hele. Hele bir akşam olsun. Ben ona göstereceğim. Dur bari plan falan yapayım ya. Şurada. Gece olunca hemen gideceğim. Arkadan gideceğim ama. Arkadan gideceğim, hepsini kıracağım. Ondan sonra hemen ona bir baskın uygulayacağım. Ondan sonra ve öldüreceğim onu. Şimdi haydi gidelim ya. Dur. Akşam olmasını bekleyelim. Dur ben de şuraya doğru gideyim de. Burada biraz vakit geçireyim bari. Evet. Tamam. Akşam oldu. Şimdi gidebilirim. Şuradan gideceğim. Evet. Gideceğim ve onu öldüreceğim. Arkadan dolanacağım. Ve onu öldüreceğim. Dur bir. Dur bir şey unuttum galiba. Lan bu ne? Çimenden farklı. Dur şuradan. Lan bu ne? Burada kapı var. Lan bu ne? Öldüreceğim oğlum seni. Öldüreceğim.
Ne oluyor lan? Lan.
Gel lan buraya.
Lan.
Gel oğlum buraya. Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim oğlum.
Tamam lütfen anlaşma yapalım. Lütfen anlaşma yapalım.
Ne anlaşması lan?
Lütfen anlaşma yapalım.
Ne anlaşması oğlum?
Lütfen lütfen. Hayır yapma, lütfen anlaşma yapalım lütfen.
Sen niye bana sıktın lan? Ha? Oğlum yeter. Zehirlenme. Öl lan. Git lan. Öl. Sen, sen bana düşmanlık ilan ettin. Ben senin en iyi arkadaşındım lan. Neden yaptın bana bunu?
Vurma, vurma.
Neden? Öldü. İşini bitirdim onun. Ama yeniden gelirse. Belki de ölmemiştir, bir yere ışınlanmıştır. Ben nereden geldim oğlum? İşini bitirdim. Sabah da oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Gidiyorum şimdi evime.
Gideyim de evime bari. Şu gizli geçitimde kalacağım. Ne olur ne olmaz. Belki de ışınlanmıştır bir yere. Onun öyle güçleri var çünkü. Eskiden köyde kaldığımızda öyle şeyler yapıyordu. O yüzden onun öyle güçleri var. Neyse, bekleyelim biraz. Neyse, yapacağım hiçbir şey yok. Halısı da bende kaldı, Allah kahretsin ya. Lan lan ne oluyor? Lan kimsin oğlum sen? Lan buradan gelmiş. Şerefsiz. Geliyorum lan. Gel lan buraya. Gel. Evine kaçtın değil mi? Hemen evine kaçtın. Sen kimsin lan? Nasıl geri geldin oğlum? Işınlandın değil mi gene? He? Işınlandın değil mi? Lan, lan ne diyorsun? Lan. Gel lan buraya. Gel. Gel. Kaçma. Kaçma ya, kaçtı. Kaçtı. Ama seni bir gün bulacağım oğlum. Seni illaki bir gün bulacağım.